Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz bu güzel tek sıra dediğim bir sıra halinde gözüken örneğin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Oldukça güzel bir örnek. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir örnek. Birçok örgüde kullanabileceğimiz, ister ara motif ister ana motif olarak bir örnek. Burada 3,5 numara şiş ve yünlü bir iplik kullandım, bir bebe ipi. Şimdi birlikte yapacağımız çalışmada ise yine yünlü bir bebe ipi kullanacağım. Şişim 3,5 numara, her ikisinde 3,5 numara şiş tercih ettim. 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor örneğimiz. Sayı ilmeklerimizi atarken 2, 2'nin katları artı birer tane de kenar ilmeği. Yani 2, 2'nin katları artı 2 ilmek şeklinde ilmeklerimizi atıyoruz. Kenar ilmeğimi örerek aldıktan sonra ilk sırada, örgünün birinci sırasında bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Birinci sıra arka yüzde bütün ilmeklerim ters. İkinci sıra örgünün ön yüzüne geldiğimde yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örerek ilerliyorum. Üçüncü sıra örgünün arka yüzünde kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra düz öreceğim için ilmeği arkaya geçiriyorum. Buradan iki ilmeğin yönünü değiştirerek iki ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum. Sıradaki iki ilmeği, benim ilmek yönlerim ters tarafa doğru olduğu için yönlerini değiştiriyorum. Eğer ilmeğinizin yönü bu şekilde ise ve içten örüyorsanız değiştirmenize gerek yok. Arkadan bir ilmek alıyorum. Bir artırıyorum. İlmekleri bırakmıyorum. Tekrar bir ilmek daha çıkartıyorum. Sıradaki iki ilmeği yine aynı şekilde içinden bir ilmek çıkarıyorum, bir artırıyorum. Tekrar bir ilmek daha alıyorum.
Çok kısa tutmuyorum buradaki ilmekleri. Bakın şöyle açıyorum. Artırdım. Bir ilmek daha aldım. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Son bir ilmek kalana kadar kenar ilmeğim. Oldukça kolay bir örnek. Evet, son kenar ilmeğime geldiğimde onu da örerek bu sırayı arka yüzde tamamlıyorum. Örgünün ön yüzünde 4. sıradayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Yine düz öreceğim. Bu sefer şu ortada bakın doladığımız iplik bu. Ördüklerimiz değil, doladığımız iplik. O ipliği buradan girerek şöyle biraz esnetiyorum ve çıkartıp alıyorum. Diğer iki ilmeği birlikte örüyorum. Sıradaki 3 ilmeğin ortasındakini artırmış olduğum ilmeği alıyorum. Diğer iki ilmeği beraber örerek kesiyorum. Tekrar arada artırmış olduğum ilmeği ilk sırada biraz böyle sıkı olabiliyor. Alıyorum. Yanındaki diğer iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Artırmış olduğum ilmek genellikle ortada olur. Onu alıyorum. Diğer iki ilmeği birlikte örüyorum. Üzerinden aşırarak alıyorum. Sıradaki iki ilmeği örüyorum. Son bir kere daha yapalım. Sıra sonuna kadar ilerliyorum.
Evet, kenar ilmeğimi de örerek sırayı tamamladım. Örgünün arka yüzüne geldiğimde tekrar bir sıra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmekleri ters örerek ilerliyorum. 6. sıra ön yüze geldim ve örneğim zaten ortaya çıktı. Bir sıra daha 6. sıra ön yüzde düz örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, bu sırayı da tamamladım. Bundan sonra tekrar birinci sıradan itibaren, yani bir kere daha arkadan ters geleceğim, önden düz ve sonra örneği oluşturacağım. Birinci sıradan itibaren başlayarak yukarıya doğru ilerliyorum ve örneğimi her 4 sırada bir kurmuş oluyorum. Ben şimdi yukarıya doğru bir ya da iki sıra daha ilerleyeyim. Sonra bunun da nasıl durduğuna birlikte bakalım. Evet, örnekten sonra ben 4 sıra daha arkalı önlü ters düz olarak ördüm. Örneğin kurulumunu bir kere daha birlikte yapalım. Kısaca. Düz olarak örüyorum. Pardon, bunu hep karıştırıyorum. 2 ilmeği arkadan örüyorum. Biri artırıyorum. Tekrar bir örüyorum. 2 ilmekten 3 ilmek elde ediyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum. Evet, kenar ilmeğimi aldıktan sonra yine düz örüyorum. Aradaki şu ilmeği alıyorum. Diğer iki ilmeği birlikte örüyorum. Aradaki ilmeği alıyorum. Diğer iki ilmeği birlikte örüyorum. Aradaki artırmış olduğum ilmeği esneterek alıyorum. Diğer iki ilmeği arkadan beraber örerek alıyorum.
Bu sırayı da tamamlamış oldum. Arka yüzde de bütün ilmekleri ters örüyorum her zamanki gibi. Evet, koyu renkte de oldukça güzel durdu. Açık renkte de aynı şekilde. Dediğim gibi aradaki mesafeyi ayarlamak tamamen size kalmış. Örnek normalde iki sıradan oluşuyor. Ben şöyle bir de arada sadece bir düz bir ters sıra giderek, yani toplam iki sırayla olanını da yaptım. Burada 4 sıra var, burada 2 sıra. Böyle de oldukça güzel durdu. Bir de bu örneği pek sevdim. Şu şekilde araya farklı bir şey de koyarak kullanılabilecek bir örnek. Bunu göstermek amacıyla da böyle bir parça yaptım. Yani her nasıl olursa her türlü oldukça şık bir örnek olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık olarak her renkte de kendini gösteriyor. Bu arada bu ipliğim pamuklu bir iplik, koton iplik. Buradaki ise anti-pilling özelliği olan bir bebe ipi. Bu normal bebe ipi. Yani her tür iplikte de güzel duruyor diyebilirim. Tercih size kalmış. İster geniş aralıklı, ister dar aralıklı, ister arada bu şekilde başka örneklerle birlikte kullanılabilir bir örnek. Örneğin şöyle düşün, kol ağzında şöyle oldukça şık bir görüntü olabilir bebek kıyafetlerinde vesaire. Evet, tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.